Dostlar, herkese güzel bir günden merhaba. Şimdi bugünkü videonun konusunda hata yapmanın sizin için ne kadar önemli olduğunu ve hata yapmaktan neden korkmamanız gerektiği ile ilgili kişisel bir hikaye anlatacağım. Ve bu hikayenin aslında her bölümünde hataların ne kadar güzel şeyler olduğunu anlayacaksınız. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izle. Şimdi videoya geçmeden önce sana bir soru soracağım. Hayatımızda hepimizin verdiği bir tane önemli karar vardır. O kararla ilgili düşünmeni istiyorum. Eğer o verdiğin kararınla, karardan daha farklı bir karar vermiş olsaydın hayatın ne noktada olurdu? Bununla ilgili düşün ve bunu yoruma yazarsan sevinirim. Şimdi gelelim o konuya. Geçen bir video çekmiştim, on dokuz yaşında Türkiye'de olsam ne yapardım diye. O videoda bir şeyden bahsettim. En önemli şeylerden biri elimize verilen parçalardan nasıl en iyisini yaratabiliriz? Düşünün şimdi, hayatta yaptığımız her şeyi bir parça olarak düşünün ve bu parçalar sonunda yerine oturacaklar. Ve bu parçalar aslında büyük resmi oluşturacak. Şimdi bunlardan nasıl faydalanabiliriz? Benim hayatımda yaptığım çok büyük bir hata vardı. Ve bu hatayı annemlere ben yıllar sonra söyleyebildim. Üniversiteyi bitirdikten sonra söyleyebildim. Eşit ağırlık okuduğum için denizcilik işletmeciliği bölümü istiyordum. Şimdi denizcilik işletmeciliği bölümüne sınav sonucundan sonra puanımın yeterli olmadığını anladık. İşte o zamanlar üç yüz on bir falan yapmıştım ben. Onlar minimum üç yüz yirmi beş, üç yüz yirmi, otuzda falan alıyorlardı. Ve biz şöyle bir karara verdik ailecek. Bir sene daha hazırlanacaktım ve denizcilik işletmeciliği bölümünü seçecektim. Tercihlerimi tabii ki yapacaktım fakat olmazsa bir sene daha hazırlanacaktım. Şimdi tercihlerimi ben Didim'de yaptım. Ailemin orada bir yazlığı var çocukluğumdan beri gittiğim. O zaman oraya gitmeye karar verdik. Benim de o zamanlar Facebook üzerinde oynanan Texas Hold'em Poker'e bir ilgim vardı. Tabii ki o zamanlar video oyunları oynayıp saçma sapan şeylere bağımlılık duyuyordum. Bu da o bağımlılıklardan biriydi. Ve ben tercihlerimi bu poker oyununu oynarken yaptım. Sonrasında tercihleri yaptım. Her şey normal. İşte Aydın'a ben geri döndüm çünkü o zaman yazın internet kafede çalışıyordum, evimizin altında olan. Annemler de Didim'deydi. Şimdi internet kafede çalışırken ben geceleri kafedeki arkadaşlarla bizim evde toplanıp bilgisayar oyunu oynuyorduk. Hatta bir iki kasayı getiriyorduk internet kafeden, evde bağlayıp oyun oynuyorduk falan, böyle takılıyorduk. Bir gün annemler beni aradı, babam aradı daha doğrusu, sabah böyle saat dokuz buçuk on gibi, ben hala uyuyorum tabii, gece geç yatmışım. Böyle uyanık bir sesle açtım telefonu. Babam heyecanlı böyle, işte tercihlere baktın mı, tercihler ne oldu? Ben tabii ki kazanamayacağımı bildiğim için hiç hatırlamıyorum bile tercih gününü. Neyse babalar, baktım da dedim biraz yoğun olduğu için site dedim giremedim. Biliyorsunuz o zamanlar öyle durumlar oluyor. Yalan söyledim yani. Tam bir efendi erkek gibi davranıp yalan söyledim. Saklamaya çalıştım hatamı. Sonrasında aşağıya indim internet kafeye. Ben tabii ki şimdi yazıyorum benim bilgilerimi. Hayatımdaki beynimin bana yaptığı oyunlardan bir tanesine şöyle şahit oldum. Nasıl oluyor mesela? Siz yazıyorsunuz ya bilgilerinizi. Yazarken her şeyi koyduğunuz ekrana. Şimdi bilgilerin sonuçları geldiğinde de okurken, okumak çok hızlı bir eylem oluyor orada. Okurken aynı anda çok hızlı şekilde düşünebilmeyi orada gördüm ben. Şimdi okuyorum. Kocaeli Üniversitesi okuyorum. Aa, denizcilik işletmeciliği oldu galiba. Kafamdan hemen daha bak. Kocaeli Üniversitesi'ni okudum. Kafamdan direkt şey geçiyor. Denizcilik işletmeciliği oldu galiba. Aynı anda okumaya da devam ediyorum içimden. Aa, Turizm Otelcilik Yüksekokulu Konaklama İşletmeciliği. Şok oldum arkadaşlar. Şok. Baktım böyle diyorum ben bu tercihi yapmadım. Bu nasıl olabilir? İşte ben Ö S Y M'ye dava açacağım. Beni yanlış okula götürüyorlar vesaire. Hiç böyle kafamdan bir sürü şey geçiyor. Daha sonrasında babamı aradım. Baba dedim böyle böyle bir okul var. Konaklama işletmeciliği, ben bu tercihi yapmadım dedim. Buraya gelmiş. Babam telefonda sinirlendi. Şey falan demeye başladı. Kimle sözleştin de o okula gidiyorsun? Sen nasıl böyle bir şey seçersin? Ne yapıyorsun? Niye böyle bir şey yaptın? Böyle bir sinirli, bütün sitedeki herkesi ayağa kaldırmış yazlıkta. İnsanlara falan, insanlar oğlun okulu kazanmış, mutlu ol, üniversiteye gidecek demesine rağmen babam işte nasıl yapar böyle bir şey? Bana şey falan diyor telefonda. O küpeler çıkacak, askeri okula falan gideceksin. Hani böyle bir kontrol etme şeyi var babamın o zaman o zaman öyle bir muhabbeti var. Sonra arkadaşlar benim kafama tak etti. Ne oldu biliyor musunuz? Şöyle bir durumun olduğunun farkına vardım ben. Poker oynarken tercihleri yaparken denizcilik işletmeciliğini seçmek yerine onun bir altındaki kodu yazmışım. O da konaklama işletmeciliği, yani turizmin kodu. Şimdi okula gidiyoruz ilk yıl. Gittiğimiz yer Kocaeli Üniversitesi, Derbent Yüksekokulu. Derbent dediğiniz yer de Kocaeli'nin bir köyü. Gittik, yerlerde inek boku falan var böyle. Kayıt yaptırmaya gidiyoruz. Ben tabii mutsuzum. Şimdi git seçtiğim okul, istemediğim bir okul. Gitmişim köy gibi bir yere gidiyorum okul okumaya. Babam zaten takım elbise falan giymiş. Şey diyor bana, ya sen niye böyle işte tişört pantolonlusun, takım elbise giysene ya. Baba dedim okula kaydolmaya gidiyoruz. Neyin resmiyeti bu? Ondan sonra başladık abiler okulda. Köy gibi yer. Hiç sevmiyorum. Ondan sonra böyle alışmaya başladım vesaire falan. İlk yıl Çanakkale'den bir arkadaşımla karar verdik. Yazın Çanakkale'de aynı aa, yurtta kaldığımız arkadaşımla, özel yurtta kalıyordum o zaman. Çanakkale'de yaşayan arkadaşımla Assos tarafında bir butik otelde çalışmaya karar verdik. Madem dedik biz bu sektöre giriyoruz, birazcık öğrenelim. Gittik abi, girdik bir yerde bildiğiniz böyle komando gibi odalarda kalıyoruz. Ayak kokusu vesaire falan. Bizim Kıyafetler daha gelmemiş. Ortalıkta böyle sadece temizlik yapıyoruz. Çatal bıçak siliyoruz falan, böyle garip bir ortam. Verdikleri para da o zaman için beş yüz lira falan ayda. Sonra bizi resepsiyondaki bir abi çok beğendi. Rasim'di ismi abinin. Dedi böyle böyle benim sevdiğim bir abim var. O dedi yeni butik otel açtı kendine. Küçük bir yer. Orada dedi çalışır mısınız? Güzel bir koyda. Siz dedi delikanlı çocuklarsınız, çalışkan çocuklarsınız. Burada sürüneceğinize orada gidin çalışın. Elemana ihtiyacı var. Gittiğimiz yerde bizi o kadar sevdiler ki bu ailenin işlettiği bir butik otel. Bizi çok sevdiler. Biz bütün yaz orada çalıştık. Hatta liseden bir arkadaşım da geldi orada bana yardıma. Ve bize normalde beş yüz lira verirlerken o diğer tarafta burada yedi yüz lira vermeye başladılar. Ve hatta işletmenin sahibinin oğlu bizi o kadar çok sevdi ki bizim o sene, sene ev tutacağımızı bildiği için şey dedi bize, depozito paranızı ben vereceğim dedi. Ve gerçekten delikanlı gibi sezon sonunda da evi tuttuğumuzda beş yüz lira depozito paramızı o verdi o zaman için. Yani düşünün şimdi yaptığım bir hata nerelere gidiyor. Sonrasında arkadaşlar üniversitedeki diğer arkadaşlarımla kaynaşırken, tanışırken Amerika'daki J bir programının nasıl bir program olduğunu anlamaya başladık. Şimdi siz turizm otelcilik okuduğunuz zaman, dört yıllık okul okuduğunuz zaman bu programla bir yıllık gelip burada otellerde çalışıp resmi şekilde hem çalışıp hem para biriktirebiliyorsunuz, hem de İngilizcenizi geliştirebiliyorsunuz. Ben bu programa yönelmeye başladım. Tabii o zaman babam yine karamsar, işte dolar artıyor, şöyle olacak, böyle olacak. İlk sene gittim Key West, Florida'da bu programı yaptım. Key West, Florida'da bu programı yapmaya giderken bizimle aynı şirkette, benim gittiğim eğitim şirketiyle aynı şirkette giden Eren isminde bir arkadaşımla tanıştım. Eren benden bir ay önce falan gitmişti. Hatta telefonda konuşuyorduk. Aynı otelde çalışmaya gidiyoruz ve biz orada Eren'le kaynaşmaya başladık. Şu anda ben neredeyim biliyor musunuz arkadaşlar? yedi sene sonunda Eren'in evinde, kaldığı evde balkondayım. Onlar kız arkadaşıyla cruise'a gittiler. Ben de onların hayvanlarına bakıyorum gittikleri süre zarfında. Ve benim Pittsburgh'a taşınmamın sebebi Eren'in yanına gelmemdi. Yani kardeş gibi bir şey olduk biz. Kendi öz abimden daha yakınlaştık bu insanla. yedi senedir de bağlantıyı hiçbir şekilde koparmadık ve şu anda her şeyimizi hemen hemen beraber paylaşıyoruz ve benim aslında bu hayatımın en zorlu dönemlerinde eşimden ayrıldığım zaman olayların üstesinden gelebilmemdeki en büyük gücüm Eren'le arkadaş olmamdı ve buraya taşınmamdı. Bu benim hayatıma çok büyük etki yarattı. Sonrasında Key West'ten geri döndüm. Dosya işlerimde problemler oldu. Kalmak istiyordum Amerika'da. Moralim bozuk bir şekilde geri döndüm. Siz Amerika'da Miami'de yaşayıp Aydın'a geri dönüyorsunuz. Ben esas kültür şokunu Amerika'ya geldiğimde değil, Amerika'dan Türkiye'ye döndüğümde yaşadım. Sonra Türkiye'de de ben bu programı tekrar yapmak için o kadar canla başla mücadele ediyordum ki şöyle bir problemim vardı benim. Bu programı iki yıl daha yapamıyordunuz. Ya benim üniversitedeki statümü değiştirmem gerekiyordu. Çünkü mezun olarak gitmiştim. Şimdi tekrar öğrenci olarak gitmem gerekiyordu. Ya da iki sene beklemem gerekiyordu ki bu programı tekrar yapayım. Ben ne yaptım biliyor musunuz? O süre zarfında yüksek lisansa hazırlandım. Yüksek lisans sınavını geçtim ve İngilizce dil sınavını geçtim ve sonrasında Aydın'da Kuşadası'ndaki Turizm Otelcilik Okulu'na gidip mülakata girdim. Mülakata girdiğim zaman şöyle bir şey oldu. Ben sınavdan bayağı yüksek not alırken mülakatta bana elli verdiler. Bana neden elli verdiler mülakatta? Düşünün, siz şimdi Amerika'ya gidip gelmişsiniz, böyle bir tecrübeniz var, diliniz yüksek, yani çevrenizdeki insanlardan daha kapasiteli ve daha kaliteli bir eğitiminiz var aslında. Dil sınavınız da sizin daha iyi. Ne yaptılar biliyor musunuz arkadaşlar? Hani bu kayırma dediğimiz olay var ya, bizim kültürde biraz daha fazladır bu. Kendi öğrencilerine mülakattan doksan yüz verip bana elli verdiler ve bu yüzden de benim ortalama puanım diğerlerine göre düşük olduğu için ben o okula giremedim. O yüzden de puanımla İzmir'deki bir özel okula, online okula kaydoldum. Babamlardan da biraz ekonomik destek aldım. Bir üç bin beş bin T L civarında geri ödemek amaçlı. Ve bu okula kaydolduğum için ben öğrenci statüme tekrar geri döndüm ve programa tekrar başvuru yapma hakkına sahip oldum. İşte bu şekilde Amerika'ya ikinci kez gelebildim ve ikinci kez geldiğimde de eski eşimle, Amerikalı eşimle çalıştığım otelde tanışıp bu şekilde hayatıma devam ettim ve şu anda baktığınız zaman vatandaşlığım var. Kendi işimi kurdum. Burada yıllardır, yedi sekiz senedir buradayım. Artık hayatın nasıl bir dur- durumda olduğunun farkındayım. En önemlisi kendi aile ağacımı değiştirdim. Benim sülalemin içinde böyle eğitimle gelip Amerika gibi bir ülkede böyle bir şey yapabilen yok ve tek kişi benim. Bunu övünmek için söylemiyorum. O yaptığım hatanın ben büyük bir hata olduğunu düşünüp hayatımdan vazgeçip sadece şu açıdan baksaydım, etrafımı hiçbir şekilde görmeden, bu sefer bu ulaştığım hayata hiçbir zaman ulaşamayacaktım. İşte bu yüzden hatalar yapıyorsan hayatında bunların bir son olduğunu düşünme. Hatalar yapmaktan korkma. Çok büyük hatalar bile sana çok büyük şeyler getirebilir. Bu tecrübelerin arkasına düş. Ama hepimizin yaptığı bir yanlış var. Biz hata yapmaktan çekiniyoruz. Biz denemekten korkuyoruz. Denemekten korkmamızın en büyük sebeplerinden biri de insanlar benim hakkımda ne düşünür korkusu. Bunu daha sonrasındaki bir videoda açıklayacağım. Bu video çok uzun olsun istemiyorum. Fakat bu videonun teması arkadaşlar, hata yapmaktan korkma. Hatalar senin büyük tecrübelerin olacak ve bu tecrübelerden öğrendiğin zaman bambaşka bir insan olabilme şansın var.
Bunları dene, yeni şeyler denemekten korkma ve güzel sonuçlar alacaksın. Bu tarz videoları seviyorsan beğen butonuna basmayı unutma. Kanalıma abone değilsen lütfen bana bir güzellik yap ve kanalıma abone ol. Çünkü videolarımı izleyen insanların yüzde yetmişinin kanalıma abone olmadığını görüyorum. Abone olursan bu tarz videoları öğreneceksin. Benim bu kanaldaki en büyük amaçlarımdan bir tanesi insanların ne kadar büyük potansiyellerinin olduğunu bilmem. Herkesin içinde çok büyük bir potansiyel var. O potansiyeli çıkarabilmek bizim elimizde. Böyle sizi harekete geçirebilecek yayınlarla, beyninizi kullanabileceğiniz yayınlarla, kendinizi geliştirebileceğiniz yayınlarla sizlere yardımcı olmak istiyorum. Ve bu şekilde de bu beni mutlu ediyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda sizlerle olacağım.